Ölçüm var.
<laughs> Ama ses çok abi.
Kapatırız.
Sana zahmet. Herkese merhabalar arkadaşlar. Sonunda avizemizi kendimiz yapmaya karar verdik. Cihat abinin yolundan, benim fikirlerimden gideceğiz. Ahmet abinin de yardımlarını alarak bu avizeyi inşallah bugün olmadı yarın bitirmiş olacağız.
Yarın.
Yarın kesin bitmiş olur. Avizemiz burada. En son altın rengine boyamıştık ama biz bunu tekrardan boyayacağız. Siz sakın boyamayın. Çünkü boyadığınız zaman kaynak yapamazsınız. Yaptıramazsınız. Biz boyamış bulunduk. O bizim hatamız ama biz en azından Ahmet abi sayesinde bunu tekrardan taşlatıp kaynaklarını zaten yapabileceğiz. Şimdi sen bir fikir veriyordun bana.
Önce sacını alıyoruz.
Tamam.
Sacı tepsi şekline getiriyoruz.
Tepsi şekline getirmeyelim ya. Düz olsun bence.
Tamam. Sacı buraya kaynamadan önce işlemleri yapacağız. Delik işlemleri yapacağız.
Evet.
Şunu delemeyiz yoksa buraya kaynadıktan sonra.
O zaman ben bu saç bununla beraber gideyim. Şey mi yapsam acaba?
Yo, burada ölçelim, sacı kestirelim.
Değil mi? Gerek yok buna gitmeye. O zaman ben şu an nereye gidiyorum?
Sac almaya.
Öncesinde ne yapacağım? Ölçü.
Ölçü alacağız.
Bitti. Bu kadar. O zaman sacıda görüşürüz. 82 mi?
Yani
Geliyor. Yok, ben şöyle bir şey istiyorum abi. Bence böyle olsun. O meşhur sac bu. O meşhur sac bu arkadaşlar. Şimdi kaynakları böyle yapacak. Ama keşke bunlar taşmasaydı be abi.
bak bu içerideyken bu dışarıda, bu içerideyken bu dışarıda. Bunlar yok.
Tamam, peki onu Ahmet abi kaynakla çözebilir mi?
Şöyle
Şimdi ne yapıyoruz?
yukarı alıyorsun.
Ben şimdi duyuları almaya Hakan'a gidiyorum. Burada her yer felaket yokuş. Çok yorucu ama keyifli. Küçüklüğümün geçtiği sokaklarda yürümek, yerlere gitmek çok keyifli. Şimdi Hakan'a geldik. Hakan'ın yeri. Şu jönlüğe bakar mısınız? Bakar mısınız? Jön.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk bro. Ne haber, nasılsın?
İyi, senden ne haber?
Mekana bak, mekana bak. Benim istediğim olay da buydu işte bak. Tam olarak istediğim olay bu. Ama tabii bizim bulamadığımız olay da bu. Bazı şeyler var ya, bu Koçtaş'ta falan şeyler satılıyor. Duvar şeyleri satılıyor ya. Hani ben aslında bunlardan istiyorum. Mesela bak şöyle. Gerçek, bu gerçek taş. Hiçbir görüntü bunu vermiyor işte.
O Cenevizler zamanından kalan taş orijinal.
Tabii canım. Biz bunu nerede yapacağız? Bunu ancak Cenevizliler yapabilir. Okey, o zaman biz iş konuşalım. Şimdi arkadaşlar adım adım tekrar Hakan da dinlemiş olsun. Sacımızı aldık. Şimdi saç üzerine bizim duyularımız var. Duyularımızın gelmesi gerekiyor. Ve bunları da Hakan bize halledecek. Duy ve lambalar.
Yayın hazır. Boyanmış bir şekilde.
Yay hazır. Saç hazır. Ona kapak var diye biz kapak yapmaktan vazgeçiyoruz.
Saç hazır mı?
Saç hazır. Çözünce geliyoruz. Bir de bunun buraya bak şöyle bir şey geliyor abi. Böyle vidalı böyle bir şey. Bunu buraya takabiliyorsun. Bu böyle bir çubuk.
Çubuğun resmi yok mu abi?
Şimdi diyelim ki sende bu duyu var. Bir yere vidalayacaksın bunu.
Tamam.
Ne gerekiyor ona?
Dokuzluk nipel, öbür tarafın takacağın yerinde dokuzluk deliği olması lazım.
Tamam, dokuzluk delik bizde okey o. Bir de nipel lazım bize.
Tamam.
Bitti bu kadar. Nipel yoksa hiçsin. Proje iptal. Bu sefer de nipele kaldık. Nipeli de ama Muhammed çözecek bizim için. Değil mi?
Güvenli ellerdeyiz şu an. Baran duy bizi. Nasıl benden kâr etmeyeceksin?
Niye diyeyim oğlum sen ben arkadaşım ya saçmalama.
<laughs> Çok uygun fiyata ampul buldum. Çok iyi oldu. Demek ki sen milli, bu var ya bu milli tekvandocu ha. Tekvandocu muydun sen milli?
Kanka tekvando sonra milli takımdaydım 18 sene sonra kickboksa geçiş yaptık. Yurt dışında eğitim aldım bayağı bir yaklaşık 6-7 yıl. Sonra boksa geçiş yaptım. Boksta da bir 5 sene çalıştım. Yaklaşık 32-33 sene.
2 hours later.
Gel bakayım bilek güreşine gel bakayım.
Ha hiç.
<laughs>
Arkadaşlar bir sporcunun profesyonel olup olmadığını şuradan anlayabilirsin. Dövüş sporları yapan, profesyonel dövüş sporu yapmış birisinin asla ve asla not olarak. <laughs>
Tabii. Tabii.
Harbiden. Fuat'ın kolları görünce böyle <laughs> bir şey uydurayım dedim kendime.
<laughs> Biz şimdi nipel denen bir mevzu var. Onu almaya gitti. Muhammed sağ olsun. Bir de duyularımız alınıp geliyor. Buradan da sonra Cihat abiye gideceğiz. İki tane ampul var. Bak ampuller örneklerini de göstereyim ben size. Bunlar. Şimdi bunları Hakan'dan alacağım. Örnek olarak bir göreceğiz avizenin içerisinde nasıl duracak. Ben bunu çok beğendim. Daha böyle gösterişli duruyor. Eğer ki girmezse maalesef ki buna yönlenmek zorunda kalacağız. Ben bunu daha çok beğendim abi. Bu kaç watt elektrik harcıyor?
6 watt.
6 watt. 30 tanesi kaç yapıyor?
180 watt.
Bayağı bir elektrik.
Bayağı değil. 30 tane. Normalde bir tane ampul 40'lık 60'lık hatırla.
Doğru. İyi aydınlatıyor bu arada.
Aydınlatıyorsun canım.
Güzel. Bunu 30 tane yan yana düşünebiliyor musunuz? Spot gibi. Güzel. Neyse. Şimdi duyularımız gelsin. Artık duyuların geldiğini duyurmaktansa ben buradan kapanışı yapıp Cihat abiye doğru gideceğim. Çünkü levayı delmemiz lazım. Hakan sana şimdiden veda edeyim ben. Yani yardımların için o kadar çok teşekkür ederim ki. O kadar çok işimi hallettin. Sen var ya kral adamsın.
Eyvallah kardeşim. Ne demek.
Cansın. Çok teşekkür ederim abi. Cihat abi de görüşürüz. Sağ olsunlar ya canlar. Şimdi Cihat abiye kaç defa söyleyeceğim bunu daha bilmiyorum.
Hem teorik bağlamda.
Bir gülümse be.
Bir dakika. Çok iyi ya. Bunların somunlarını aldın mı?
Sonunu almadım. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu ay, alışamadım. Şu buraya gelecek.
Ve bu kısmı bu levaya vidalanacak, arkadan da somonlanacak. Ampulleri şimdi bir seçelim.
Bu. O olmaz. <laughs> Mecburen bu.
Maalesef bu ampul olmuyor. Elindekini bırak. Tamam, elindekini bırak.
Tamam. Sonra yazıyorlar abinin elinde ne vardı diye.
<laughs> Ya artıyor dedin ya. Onu nasıl yapacağız? Acaba kaynağı yaptırıp mı delmeyi yapsak?
Hayır, delemeyiz kaynak olursa. Kaynak olursa nasıl deleceksin?
Peki biz bunu nasıl yapacağız? O zaman işaretleyelim.
3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Yok bak şu esneme bizim merkezlerimizi bozmaz.
Bozmaz mı?
Bozmaz.
Harika.
Şimdi onları 5 milimle deleceğiz.
Tamam, okey. Başlayalım.
Ön delik yapacağız.
Arkadaşlar bu levayı delme işine devam edeceğiz ama maalesef ki şarjım şu an bitti bitecek. Bugünlük bu kadar. Yarın devam edeceğiz çünkü bataryam, yedek bataryam yok. Zaten akşam da oldu. Ahmet abiye biz artık bu işi yarın veririz değil mi? Yarın tamamlıyoruz biz bunu. Yarın tamamlarız herhalde. Tamam, okey. O zaman yarın görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Biz bunu delmeye devam edeceğiz. Veda etmeden kapatmış olacaktım. Nerede biteceğini bilemediğim için. Öyle. Güzel gidiyor. Bugün çok daha iyi. Bir şeyler başarabildiğimizi hissediyorum. İyi gidiyor. <laughs> O kadar ne uzattım ya. Hadi eyvallah. Günaydın tekrardan geldik. Bu sefer iki bataryayla geldim. Dün biliyorsunuz bir batarya mağduru olduk. Gerçi işimiz de yetişmemişti. Gösterebildiğimiz kadar gösterdik. Şu anda bizim ne işimiz kaldı ya bizim?
Delik, kaynak, boya.
Delik kaynak boya kaldı.
En son montaj.
İnşallah onları da bugün bitireceğiz. Montajı artık yarına mı yetişir bilmiyorum. Montaj konusunda emin değilim. Bu kaçta biterse eğer yetiştirebilirsek yarın onu halletmiş olacağız hep beraber. Bu arada neyse ya, bu izlenimlerimi en sona söyleyeceğim. Söyledim ya iki batarya aldığımı.
Evet.
<laughs> Peki o zaman. <laughs> Görüşürüz. Arkadaşlar selam tekrardan. Ups. Malzememiz bu. Şu ortada 3 tane delik var. Bakın bak burada. O, şu, şu, şu üçü. Yani şu üçünü delemiyoruz makinede. O yüzden bunun için matkabı getirdik. Yerde biz bunları deleceğiz. Sonra Hakan'dan aldık ampullerimizi. Bundan 30 tane bu ampulden olacak. Bunlar LED. 6 watt tanesi. 30 çarpı 6 yapın artık. Kaç yapıyor? 200 mü?
Abi şimdi şöyle yaptık bunu.
Delikler boşa çıkacak.
Delikler boşta şu anda. Matkabımız için şey var mı? Ha bu arada bu beni görmüyor ki şu anda. Beni görmüyor. Kıyamam. Beni görmüyor. Dur hayatım dur göstereceğim. Bak şimdi hop böyle yapayım. Şöyle de eğilir.
Ha? Süper oldu.
Evet. Heh, süper.
Yavaş ama yavaş.
Bunun yavaşı yok.
Onu kaynattınız ya. Bayağı boyayacağız çünkü. Buralar batar.
Evet. Dışarıda boyayayım ben onu.
Buralara da girer.
Dışarıda boyayalım. Hiç buralara bakayım.
O Ahmet abinin yanı var ya, oradaki hiç dükkan yok.
Ahmet abi bunu kaynak yaparken ben boya işini halledeyim bari.
O arada başka bir şey var mı?
Yo.
Tamam. Ondan sonra montaj. Kablo işleri, montaj bitti.
Kablo işi çok zor ya. 35.
Yo biz yaparız.
Tamam bir dakika abi. Şu an arkadaşlar delme işlemini bitirdik. Kaynak işimiz var. Ahmet abi müsait midir peki ya? Müsaittir. Ahmet abiye gidiyoruz. Bu kaynak işlerimizi halledeceğiz. O bize destek olacak. Sonra da oradan boyayacağız. En son montaj işine kalmış olacak. Montaj işi bittikten sonra ben fiyu. Değil mi? Herkes şu an Karaköy esnafı dahil bir avizeyi bekliyor. Öyle bir avize yani. Hani sonra konuşuruz. <laughs> Geldik ama başımıza ne gelmesin mi? <laughs> Öyle miydi? Neydi o? Ahmet abi dükkanda yok. Ahmet abi neredesin sen? Gözünü seveyim ya. Buralarda şey gibi arkadaşlar. Yani bu Ezel'i izlemişsinizdir birçoğunuz. Aynen onun sahneleri gibi yani. Baksanıza. Böyle. Hani her an her yerde Ramiz dayı çıkacakmış gibi böyle. Ona bak. Tam şu an şey değil mi ya? Ezel değil. Bu da Ahmet abimizin dükkanı. Kendi yok ama işte bekliyoruz. Size bilgiler aktarayım şimdi. Neler hissettim, neler oluyor diye. Vallahi arkadaşlar astarı yüzünü geçen bir iş. Biraz pahalı bir iş. Maliyeti yüksek bir iş. Çünkü 30 tane ampulden bahsediyoruz. Ben bunları tanıdık işi yapmama rağmen bayağı bir pahalı. Ha ben vazgeçer miydim? Bunun böyle pahalı bir şey olacağını bu kadarını beklemiyordum açıkçası ama bayağı pahalı bir işe çıktı. Ama sorun değil. Sonucu güzel olsun. Şu an tek derdim o açıkçası. Bakalım. Şimdi kaynak işimiz kaldı. Kaynağımızı yapıyoruz. O yayımızı o saca montajını yapıyoruz. Saca montajını yapıyoruz onun. Ondan sonra işin en alengirli tarafı geliyor. Her duyudan bir kablo çıkacak, birbirine bağlanacak falan filan. O biraz beni düşündürüyor. Cihat abi yaparız yaparız diyor ama böyle beni biraz sanki korkutmadı değil. Kim bu? Okey. Bir telefon var. Ona bakıyorum. Geri geliyorum. Hayır geri gelmeyeceğim ki. Ahmet abinin orada artık açarım ben. Yani bir daha sizinle oyalayacağım.
Düz istiyorum böyle kaymak gibi. Dümdüz istiyorsun.
Geldi.
Eğer ben bunu
Abi nasılsın ya?
Ya iyiyim, sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Sonunda beklenen adam geldi.
Ne var?
Seni bekliyorum abi ya.
<laughs> Hayırdır? Ya bu arkadaşım malzeme lazım. İşte ona bakmaya gittim.
Ha.
He. Ondan sonra bulduk, getirdik.
Bak işimiz bu. Şimdi Ahmet abi bu buna kaynak olacak.
Evet. Kaynak olacak.
Evet. Ahmet abi benim çocukluğumu bilir, çocukluğumu. Çocukluğum, bebekliğimi bilir yani. Ahmet abi kaç yıldır sen buradasın?
Lan 30 seneden fazla ya. 35 sene falan var.
30 sene.
35 sene.
Eskiden bizim komşumuzdu yukarıda, daha yani şirket olarak komşumuzdu, şimdi buraya taşınmış. Öyle Ahmet abi böyle alelade normal bir demirci sanmayın ha. Bir ürünler yapıyor. Tasarımcı ya adam, kendi tasarımcı yani. Biz inşallah beraber işler de yapacağız Ahmet abiyle. Güzel güzel şeyler gelecek. Haberleri bekleyin. Şu avizeyi bir bitirelim de Ahmet abinin tasarımlarını da size daha sonradan göstereceğim. Sanat yani, bildiğiniz sanat icra ediyor adam yani. Şimdi biz işimizin başına dönelim.
Şimdi seni bir yere göndereceğim.
Heh.
Tamam mı bak? Bunu bizim elimizdeki kaynaklarla yaparsak bunu bu kadar bu iş. Yani ya şunu eritir, buna punta yapacaksın. Pedallı puntalar var ya. Pedallı puntayla bunu buraya şak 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 puntalayacaksın, olup bitecek. Pırıl pırıl olacak. Ve şu malzemen çarpılmayacak.
Hı.
Biz şimdi bunu okşanla kaynatsak senin bu malzemen çarpılır. Anladın mı dediğimi?
Hı hı. Tamam o zaman biz puntaya.
En güzeli o.
Biz o zaman puntaya. Ahmet abi çok teşekkür ederim yine de yönlendirme için.
Rica ederim. Eyvallah, sağ olasın.
Bak normal bir kaynakçı olsa bunu vururdu. Abi benlik bir durum yok.
Ya ben şimdi şundan yaparım, bunu deler koparır, pis eder, işin olmaz.
Sen istedin ben yaptım derdi. Evet.
Ona da söyle, bunu koparmadan yapalım.
Abi yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik.
Ha.
Hiç öyle bir şey yaşamayalım.
Tabii yüzlü yüzlü kurar ya.
O zaman biz puntayı yaptırıyoruz. Ondan sonra direkt Cihat abiye tekrar gidiyoruz. Ahmet abi seni seviyorum.
Evet, evet. Eyvallah, eyvallah.
Görüşürüz abim benim.
Eyvallah kardeşim benim, sağ ol. Baban köyde keçi almış mı sen ondan haber var mı? Keçi.
Yok, keçi almadı.
Niye almıyor keçi? Mutlaka keçi alsın, söyle bana.
Abi keçiyle baş edemez.
Ya kardeşim bu normal bir keçi değil bu. Halep keçisi bu. Halep keçisi, anladın mı? Günde 5 kilo süt veriyor. 2,5 sabah, 2,5 akşam 5 kilo süt veriyor. Ve bunun sütünü içen adam var ya 18'lik tazeye dönüyor, ben sana söyleyeyim.
Allah'ını seversen.
Tabii canım, ben sana onun için diyorum ya. Ya bütün dondurmacılar peşinden koşacak bak.
Sunum olay. <laughs> Başımıza neler geldi neler. Ama Cihat abi dedi ki olumsuz bir şey söyleme. Çok yorucu arkadaşlar. Verin paranızı alın. Hiç uğraşmayın. Hiç uğraşmayın. Vallahi değmez. Gerek yok. Şaka değecek, değecek, değecek değil mi abi? Ve kaynak işlemimiz tamamdır. Yani bir kaynak denedik. Neydi abi o denediğimiz teli kopartan kaynak?
Punta.
Punta. Punta mahvetti. Punta yayı kırdı. Sonra onu neyle abi düzelttik?
Oksijen.
Oksijen kaynağıyla düzelttik. Düzelten abinin adı neydi ya?
Osman.
Osman abi. Osman abi helal olsun valla. Osman abi çözdü. Şu an olay budur arkadaşlar.
Bu oksijen kaynağı dediğimiz mevzu bu. Şu an bunu böyle yaptık ve bu demir bu kaynağı aldığında böyle bir yamuldu. Ben ilk etapta bir korktum esasında. Ana Cihat abi gözüktü. Cihat abiye bir sansür. İlk etapta bir korktum çünkü yamuldu dedim, eyvah gitti saç, o kadar emek, o kadar deldik falan filan. Neyse şimdi sıcakken onu da bir düzeltmiş olduk. <laughs> Yani <laughs> bu bilgileri niye veriyorum ki? Bu bilgileri nerede kullanacak insanlar? Yani saç sıcakken anında düzeltmeye çalışın falan.
Orayı keserler.
Neyse evet, kesmeleri gerekiyor. Ameliyat kesersin. Kusura bakma. Öyle. Şimdi artık yarını bekleyeceğiz. Boyama ve montaj işleri için. Yarına kaldık. Yarın da buradayım. Çok enteresan. Ben bugün benim işim biter diye düşündüm, biliyor musun?
Ya kaynak olsaydı da bitmezdi.
Bak ben her gün buraya bugün benim işim biter diye geliyorum.
Şimdi ben işin içinde yokum da o yüzden ben çalışıyorum bir yandan. Benim işim var.
Yarın ben buraya işim biter diye geleceğim.
Yarın biter. Yarın bu iş biter.
Sen diyorsun yani.
Ben de o dört parçayı yapacağım. Asma parçaları.
Okey. Yarın artık son kez buraya geleceğim herhalde. Çok sevdiğim sokaklardan neredeyse soğuma evresindeyim. Arkadaşlar. Ver müziği.
Yok şu anda hiç havada değil.
He. <laughs> Tamam. O zaman ne yapalım? O zaman şimdilik bay bay. Yarın görüşürüz ya da belki evde görüşürüz. Hiç belli olmaz. Kısmet. Merhabalar. Bilin bakayım ben neredeyim? Karaköy'deyim. Yine. Kaynak işimiz bitti. Kaynak işimiz bitti. Bayağı olaylı bir kaynak günü yaşadık. Neyse ki halledebildik. Yani şu an biraz ürünü artık boyamaya geçmek istiyorum. Bir an önce ki o güzel halini göreyim. Çünkü galiba aramızdaki o duygusal bağı kaybetmek üzereyim. Çünkü biraz çirkinleşti sanki. Neyse şimdi hemen bir boyayalım. Boyadıktan sonra bayağı bir montaj işimiz var. O 3,5-4 saat kadar sürecek bir montaj işimiz var. İnşallah başarabiliriz. Neye baktın?
Saate baktım.
Hemen geçmemiz lazım.
Geçmemiz lazım.
Ben şimdi boyaya gideceğim. Boyarken size boyarken göstermeyeceğim. Böyle diye boyayacağım işte yani. Çok ayrıntılı bir şey yok. Kolum da artık eski formunu kaybetmiş galiba. Öyle yani bir şans dile, bir şey yap, bir dua et, inşallah güzel olmuş falan de yani. O kadar. <laughs> Son birkaç gündür, hatta bir iki haftadır seninle aramız çok bozuktu biliyorsun. Yani seninle alakalı çok güzel düşüncelerim vardı ama umduğumuz gibi gitmedi. Çok aksilikler yaşadık bu ilişkide. Neredeyse kopuyorduk açıkçası. Yani neredeyse o aramızdaki bağ kopacaktı ve birbirimizden vazgeçecektik. Ama neyse ki seni boyayınca sen ne güzel bir şeymişsin öyle. Bak işte makyaj, makyaj işte bak hemen makyaj yaptın. Nasıl güzelleştin. Canım kıyım, çok tatlı değil mi ya? Çok tatlı değil mi ya? Bizimkisi makyajla güzelleşti. Ama birçoğunuzun buna ihtiyacı yok biliyorum.
Şunu da iç.
Çiçek gibi. Bak hazır. Eksiğimiz, gediğimiz, güdüğümüz de yok. Ürünler tamam. Artık sadece bir şey kaldı. O da montaj kısmı. Montajda Baran bize destek olacak. Saat 7'de Baran'da olacağım. Saat şu anda 5'e çeyrek var. 2 saatlik bir süremiz var. 2 saatte sizi bekletmenin bir anlamı yok. Günaydın. Günaydın. Bugün bu iş için umarım buraya son gelişim. Şimdi Baran'ın yanına gidiyorum. Saat sabahın 8'i. Çok güzel. Yani erken kalktım ama memnunum bu durumdan. Az önce Cihat abi söyledi. Dedi ki şimdi ne zorla uyanmışsındır sen. Vallahi aslında yataktan kalkmak çok zordu. Doğru. Ama bir dışarı çıkınca, güne erken başlayınca kendimi iyi hissettim. Yalan tabii bu arada. <laughs> Neyse ben malzemeleri alıyorum. İşin en indiregandili değil, işin en alengirli, bravo. Alengirli kısmına başlıyoruz. İnşallah bugün o bitecek. Sadece montaj işimiz kalacak. Öyle yani. Şu an bizden son durumlar bu. O zaman Baran'ın orada görüşürüz. Buranın yokuşları beni mahvedecek. İşte profesör burada. En son montaj işinde bu kardeşimiz bize destek olacak inşallah. Vallahi bizim artık beynimizin yetmediği yerde bu adam devreye giriyor. Bugün de bunu halledersek artık asmış olacağız. Şimdilik böyle nefes nefese. Nefes nefese. Biz montaja. Şimdi her dediler ki oğlum dediler bunun var ya bir bağlantısını yanlış yaparsan patates edersin.
Aynen abi.
Ben de abi anlamadım şimdi, anladın mı? Bir panik oldum. Ne yapacağım, ne edeceğim. Sen bana bir tornavida verirsen ben onların uçlarını açayım senin için istersen.
İstiyorsan sen bunları bağla abi.
Ve sonunda en ince işimiz bitti. Şöyle şurada göstereyim size ama bu kadar göstereyim. Tam bitmiş halini ampullerle beraber sonra göreceğiz. Ters ışıkta kalıyoruz bu arada. Okey. Şu dostlara, şu arkadaşlara sonsuz teşekkürler. Onlar sayesinde bitmiş oldu.
Biz teşekkür ederiz abi. Hayırlı olsun bu arada.
Baba çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol, iyi günler.
Thank you so much bro.
Rica ederim.
Kardeşim benim çok teşekkür ederim.
Eyvallah abicim, sağ olasın.
Çok çok sağ ol. O zaman nerede? Şimdi Cihat abiden de malzemeler alıyoruz. Artık eve doğru geçiyoruz. Bunu acilen montajını yaptırıp bitirip videoyu da kapatmış olacağız. Biraz daha sabredin. Arkadaşlar herkese benim evimden selamlar. Bu video ile alakalı son selamım olacaktır bu umarım. Çok beklenen bu avizeyi hallettik.
Sonunda bayağı uzun sürdü.
Durum bu. Bu bayağı aydınlatmayıp da başka bir şey yapacakmış gibi değil mi? Çok kablo var üzerinde. Ama sadece aydınlatacak. Şimdi bunun üzerine maalesef ki bu teli bu kısma takmışlar ama biz teli bu kısma istiyoruz. O yüzden öncelikle bunu bir montaja asmaya bir hazırlayacağız. Nasıl uğraştım biliyor musun?
Bayağı uğraştım.
Nasıl uğraştım? Bir şey söyleyeyim mi? Karaköy esnafı bile diyordu ki geçerken abi o ne, abi o ne, abi o ne? Millet Karaköy esnafı bunu bekliyor ya.
Karaköy şu an bunu konuşuyor. Karaköy TT bu mu şu an?
Karaköy bak inanmıyorsun. Bak inanmıyorsun. Ama doğruyu söylüyorum. Basıyorum. Abi gözünüzü seveyim. Woo!
Yanmayan var. Ne bu?
Hadi ya.
<laughs> Aynen.
Evet, bir yanmayanlara bakalım. <laughs> Işığı fark ediyor musun? Değişik. Neden biliyor musun? Çünkü yaptık. Başardık. Aklımızdakini tam olarak yaptık. Kah güldük, kah eğlendik, kah umutsuzluğa kapıldık, kah vazgeçer gibi olduk. İnanılmadık. Başaramazsın, yapamazsın dediler ama yaptık.
Ama nasıl yaptık? Yani bir Allah biliyor bir de ben biliyorum. Yani bugün sabah 7'de oradaydım ve bitirdik. Size göstermek istiyorum arkadaşlar, bakın. Tam 35 tane 6 wattlık ampul var bunda. Şu plaka o kadar basit duruyor ki anımızı ağlattı bunu bulmak, bunu yapmak. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şuradaki teller var. Tellerle beraber yaptık. Bu aslında zincirli olacaktı, sonra telle yaptık. Şöyle bakayım, şuradan bir göstereyim ben size. Şöyle bir mevzu işte. 35 ampul. Nasıl gösteriyor odayı? Şöyle göstereyim. Ve her biri 6 watt. Ya misafirler geldikçe yakacağımız bir ışık. Ya da böyle story falan atarken. Anca. Neyse, bu zorlu süreci gördünüz. Takdire şayan bir zorlu süreç geçirdim ama kabul edin. Yani bunu satın da alabilirdik bir yerlerden. Gerçi bulamadık çünkü bunu sadece ben yaptım. Yani benim gördüğüm, yakaladım. Bunu sadece ben yaptım. Bu sadece bende var. Başka kimse de yok. Sadece ben. Bu kadar şeye, bu kadar uzun zaman bunu <laughs> verebilecek ve bu kadar parayı verebilecek o kadar zeki sadece ben varım herhalde. Neyse, gerçekten değdi. Bugün çok mutluyum ya sonunda. Mutluyum yani ama daha başka şeyler yapası geldi insanın. Bu mutluluk dışında şöyle bir şey de oldu bu arada. Hani bir yoruldum ettim falan filan ama çok eğlenceliydi benim için. Yani bir şeyleri oluşturmaya çalışmak aksilikler dışında süperdi. Neyse yani ben televizyon izleyemeyeceğim sanırım artık. Çünkü o kadar güzel oldu ki sadece ona bakmak istiyorum böyle. Yani nasıl bir adam böyle güzel bir şey <laughs> yapabilir? Neyse arkadaşlar, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlk defa şunu yapacağım. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. YouTube yorumlarını için bir şey söylemek istiyorum size. Çok özledim. Çok azıcık vaktinizi alacağım. YouTube yorumlarını ben okumuyorum. Mesela 2 video attım ama hala girmedim. Çünkü ben oraya girince bütün yorumları tek tek okuyorum. Ya öyle like at, like at, like at bitir diye değil. Gerçekten okuyorum. Fikirleriniz varsa, benim videolarımla alakalı bir fikriniz varsa, yapmamı yaparsam eğer güzel olacağını düşündüğünüz bir şey varsa lütfen yazın. Yorumlara bakıyorum çünkü zaten şimdi 2 günlük bir süreç geldi önümüzde. Bu diğer iki videonun yorumlarına bakamamıştım. Şimdi onlara bakacağım. Tek tek okuyacağım hepsini. Sonra uzun zamandır demiyorum, velhasıl kendinize çok dikkat edin. Sağlıklı kalın. Bir de sıkılmamak için bol bol bir şeyler yapmaya çalışın. Mesela bir evimi yeniliyorum videoları falan var mesela. Onlara bakabilirsiniz. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar. Dikkat edin kendinize. Bay bay. Daha kaç veda edebilirim ki ya? Yeter ya, bu kadar.